yirmi iki yıldır sistemi neden çürüttüler? yirmi iki yıldır sistemi nasıl kokuşturdular? Buna bir bakmak lazım. Ne oldu da şimdi biz sistemi düzelteceğiz diyorsunuz? Kaldı ki onu da uzun uzun konuşuruz daha sonra. Düzeltmeye çalıştıkları şey de aslında reel bir şey değil. Sadece para kontrolü vesaire. Bakın bütün dünyadaki, biliyorsunuz ben uzun yıllar İngiltere'de hekimlik yaptım. E, sistemi, dünya sistemini iyi bilen birisiyim. Bütün dünyada guideline'lar vardır. Nedir bu? Hangi işlemin ne zaman nasıl yapılıp ne zaman nasıl yapılmayacağı anlatılır. Binlerce, on binlerce sayfadır bu. Türkiye'de böyle bir şey yok. Herkes kafasına göre iş yapıyor. Neyi denetleyeceğinizi de bilmiyorsunuz. Birincisi işlemlerle ilgili. İkincisi para. Korkunç bir para boca ediliyor devletin kasasından. iki bin yirmi dört yılında Serap Hanım tam elli milyar lira para devlet kesesinden özel hastanelere boca edildi S G K'ya. S G K üzerinden. elli milyar. Bu Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesinden bir buçuk kat daha fazla. İnanılmaz bir rant mekanizması var. Öte yandan ruhsatlardan bahsediliyor. İşte yüz kızartıcı suç işleyen veya herhangi bir suça bulaşanlara ruhsat verilmeyecekmiş. E günaydın. Bugüne kadar niye verdiniz? Bugüne kadar neden verdiniz bu ruhsatları? Daha vahim bir şey söyleyeceğim. Toplumun çok iyi bilmediği, Sağlık Bakanlığı'nda kimi mecraların çok iyi bildiği, bakın tırnak içerisinde söylüyorum. Sağlık Bakanlığı'nda kimi mecraların çok iyi bildiği bir ruhsat mekanizması var. Bugün bir vatandaşımız cebinde para olsa ve bütün standartlara uygun, bütün şartları karşılayacak, ihtiyaçları karşılayacak bir hastane kurmaya çalışsa, Sağlık Bakanlığı diyor ki kusura bakma ben sana ruhsat vermem. Vermiyorlar ruhsat. Niye vermiyorlar biliyor musunuz? Bir ruhsat çetesi var bu ülkede. Çetesiz hiçbir yer kalmadı. Taksi plakası gibi ruhsatlar kara borsa satılıyor. Çıksın bağlansın şu anda Sağlık Bakanı, yanlış olduğunu söylesin bana. Ona daha soracak çok hesabım var. Bugün yine mecliste de sordum kendisine. Allah aşkına bir ülkenin özel hastanesinin ruhsatı bir yerden bir yere taşınır mı? Taksi plakası gibi ruhsat satılır mı? Kara borsada hastane ruhsatı satılır mı Allah aşkına? İnsanlar ilan veriyorlar. Benim diyor bir hastane ruhsatım var, satılık. Adamın üç beş milyonu almış. yüz elli milyona, iki yüz milyona, üç yüz milyona hastane ruhsatı satılıyor Serap Hanım. Şu ülke ne kadar kokuşmuş bakar mısınız? Tekrar döneceğim denetlemeye. Diyor ki bundan sonra diyor yapay zeka ile denetleyeceklermiş. E bugüne kadar sizin doğal zekanız vardı. Niye denetlemediniz bu hastaneleri? Sen çarşaf çarşaf resim verirken Sayın Sağlık Bakanı, senin fotoğraf verdiğin hastanede alt katta çocuklar öldürülüyordu.
Sen biz bu işin üstündeyiz, çok gizli operasyon yürütüyoruz dedikten sonra o yoğun bakım ünitelerinde on bir tane çocuk katledildi. Dünyadan haberin yok senin. iki bin on altı yılında senin önüne koymuşlar raporu. O zaman İstanbul İl Sağlık Müdürüsün. Demişler ki sana al şu raporu bak bu hastanede hırsızlar var, çeteler var, çocuklar öldürülüyor. Sümen altı etmişsin raporu. Ve yalan söylüyorsun açıkça. Haberim yoktu diyorsun. E sen İl Sağlık Müdürüsün o zaman. Aradan vakit geçmiş. Aradan vakit geçmiş. iki bin yirmi üç Ocak ayında gene bir görevlendirme yapmışsın. Memurlarını göndermişsin ve rapor yazmış memurlar. Diyorlar ki burada katliam yapılıyor, çocuklar öldürülüyor, para çalınıyor, burada çeteler var. Onu da sümen altı etmişsin. Kendi memurlarının raporunu sümen altı etmişsin. O esnada CİMER'e bir ihbar yapılmış ve diyorsun ki ben çok gizli bir operasyon başlattım. Ama o gizli operasyon başlattığı dönemde özel hastanelerin başhekimleri arkadaşın, gidiyorsun oralarda poz poz resimler veriyorsun ve resim verdiğin hastanelerde çocuklar ondan sonra da öldürülmeye devam ediyor. Böyle bir kokuşmuş düzen olur mu? İşte bu az önce gösterdiğiniz Avcılar Hospital. Buranın sahibi kim? Eski Sağlık Bakanı. Peki bu iki bin on altı tarihinde ilk ihbar yapıldığında Sağlık Bakanı kim?
Müezzinoğlu.
Söz konusu arkadaş. İl Sağlık Müdürü kim? Bugünkü Sağlık Bakanı. Böyle bir kokuşmuş düzen olur mu? Böyle bir çürümüş düzen olur mu? Şimdi başka bir konuya geleceğim. Bakın bu konuyu daha önceden paylaşmadım ama sizin vasıtanızla bunun kamuoyu tarafından bilinmesi son derece önemli. İtiraz ediyorsa Sağlık Bakanı çıksın karşıma mecliste bunlara tek tek cevap versin. Bakın yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihli bir özel hastanenin iç yazışması var elimde. Belgesi bende. Diyor ki o yirmi üç Temmuz'da özel hastanenin iç yazışmasında o kurumda çalışanlar kendi aralarında. Biz diyor haber aldık diyor. Şu anda İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nde bir toplantı var. O toplantıda diyor gece bir takım özel hastaneler denetlenecekmiş. Bizim hastanemize de olağan dışı denetimler yapılacakmış. Şunlara şunlara dikkat edin diyor. Ve diyor sabah erkenden gerekleri gerekleri yapın. Bakın kayıtsız hekim, kayıtsız personel bunların hepsini saklayın diyor. İstanbul İl Sağlık Müdürü kim? İstanbul İl Sağlık Müdürü bugünkü Sağlık Bakanı. Ve bu hastanelere denetim yapılacağından hastanelerin haberi var. Kaçak çalışan doktorları, personeli gizleyin diyor. Yazı var elimde. O da yetmiyor. Bakın bir WhatsApp yazışması. Sahte imzalı kaşeleri kaldırın ortadan diyor. Sahte çalışan doktorların, kaçak çalışan doktorların kaşelerini kaldırın diyor. Bir başka bir şey. Yine kendi aralarında yazışma.
Ne diyor biliyor musunuz o yazışmada? Biz diyor ilçe sağlık müdürlüğünden ihbar aldık, bize bilgi verdi. Kaçak çalıştırdığınız doktorların çok fazla imzası olmasın, aman dikkat edin diye bizi uyardılar diyor. Sağlık müdürlüğünün kaçak doktor çalıştırıldığından haberi var. Ve uyarıyor hastaneyi, aman tedbir alın, basılabilirsiniz, inceleme yapılabilir, kendinizi koruyun diye Sağlık Müdürlüğü bunları uyarıyor. Böyle bir kokuşmuş düzen olur mu Allah'ınızı severseniz? Bütün bunlar olurken kimdi bu ülkede İstanbul'da İl Sağlık Müdürü? Bugünün Sağlık Bakanı. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Yine sizin gazetenizde, Sözcü gazetesinde çok önemli bir haber yapıldı. O haberi bugün meclis gündemine taşıdım. Parlamentoda konuştum. Onunla ilgili de bilgi vereceğim.
Buyurun.
Şimdi bakın, denetim yapıyoruz falan diyorlar ya. Yenidoğan çetesinin başındaki adam P K K üyesi. P K K'dan altı yıl yatmış, gitmiş Yenidoğan çetesinin başına geçmiş, hastanelerde doktorluk yapıyor. Bir başkası Hatip Aydın. Bu adam hastanelerde kaçak üniteler çalıştırılıyor. Nereden aranıyor? FETÖ'den aranıyor. Nerede buldum biliyor musunuz ben bunu? Almanya'da buldum, kaçmış. Ve bu adam hastanelerde hekimlik yapıyor. Başka birisi, şu adam. Bakın Tunca Aybar. Bütün Türkiye görsün. Bu adam Tekirdağ'da bir kadına ilaçlı, uyuşturuculu serum verip bayıltmış ve tecavüz etmiş. on iki buçuk yıl hapis cezası almış ve ondan sonra bu hastanelerde çalışıyor. Reyap'ta çalışıyor. Buyurun hastanelerin, Türkiye beni bilir. Asla belgesiz konuşmam. Hastanelerin nöbet çizelgesini çıkarttım. Bu adamı nöbete koymuşlar acile. Karımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, kızımızı bu adama emanet ediyoruz biz. Ve Sağlık Müdürlüğü denetim yapıyorum adı altında bunlara ihbarda bulunuyor. Aman diyor, denetime geleceğiz. Bunları saklayın, gizleyin. Şimdi asıl meseleye gelelim. Nizamettin Gökçe. Bu adam, bu adam Hizbullah terör örgütü üyesi olduğu için aranıyor. Bu esnada bununla ilgili rahmetli Gaffar Okkan bunun terörist olduğunu, terörist olduğunu ilan ediyor basın toplantısında, valilikte. Bir terörist var burada diyor. Adamın adı bu. Ve bu adam bu esnada yakalanıyor, üç kişiyi öldürmüş, Hizbullah üyesi ve ondan sonra diyor ki benim psikolojik sorunlarım var. Hangi güç devreye girdi? Kim bu adamı korudu, kolladı? Ve diyorlar ki bu şizofrendir, bunu buradan çıkartalım. Ve adam cezaevinden çıkıyor. Elini kolunu sallaya sallaya.
Tabii haber Sözcü ailesinden muhabirimiz Özgür Cebe'nin özel haberi, onu da belirtelim. Ee, birazdan Özgür Cebe'yle de detaylarını konuşacağız.
Özgür Bey'i tebrik ediyorum. Kendisini aradım, uzun uzun da bilgi aldım.
Çok önemli bir bilgi.
Çok önemli. Bakın Türkiye'de sistemin ne kadar kokuştuğuna dair çok önemli bir haber yapmış. Tebrik ediyorum ve meclis gündemine taşıdım. Ondan sonra adam ben diyor psikolojik sorunlarım var. Çıkıyor. Elini kolunu sallaya sallaya gezmeye başlıyor. O arada sınavlara giriyor.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesini kazanıyor. altı yıl, altı yıl orada okuyor. Doktor oluyor. Bu esnada mahkemede diyor ki artık diyor bu adamla ilgili belki şey düzelmiştir, durumu düzelmiştir. Biz bunu tekrar e, gönderelim e, adli tıpa bakalım ne diyecekler. Adam bunu öğreniyor, adını değiştiriyor. Hangi irade bu alçak katilin adının değiştirilmesine zemin hazırladı, destek oldu? Kim var arkasında? Hizbullah çetesi var ve onun siyasi uzantıları var. Bugün iktidarla düşüp kalkan o alçaklar var. Ve bu adam Hizbullah terör örgütü üyesi olmaktan aranan bu adam doktor kimliğiyle, sahte bir isimle gidiyor. Nerede çalışıyor biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Çalıştığı yer İstanbul Bahçeli Evler İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Soğanlı Aile Sağlığı Merkezi. Soğanlı Aile Sağlığı Merkezi'nde çalışıyor. Peki bu adam göreve geldiğinde İstanbul İl Sağlık Müdürü kim? Kemal Memişoğlu. Bugünkü Sağlık Bakanı. İstifa etmesi lazım. Hiçbir şeye müdahil olmayan, hiçbir şeyden haberi olmayan bir ucube düzendir bunların yönetmeye çalıştığı düzen.
Teşekkür beklediğini söylemişti e, Sağlık Bakanı yenidoğan çetesi olayından sonra gizli bir soruşturma yürüttüğü için.
O gizli soruşturmayı yürüttükten sonra da onlarca çocuk katledildi. Bugün bu, bu meseleyi mecliste gündeme getirdim Serap Hanım. Bakın A K P'nin doktor, grup başkan vekili ne dedi biliyor musunuz? Bu işten biz sorumlu değiliz dedi. Bu işten dedi İstanbul'daki tabip odası sorumlu dedi. Biz sorumlu değiliz dedi. Dedim yazıklar olsun size. Bu ülkedeki her şeyden siz sorumlusunuz. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı atamadan, bu adamın sahte evraklarla sahte isim verilmesinden, terörist olarak aranırken oradan psikiyatri raporlarıyla çıkartılmasından ve sonra doktor olmasından siz sorumlu değilsiniz de ben mi sorumluyum Allah'ını severseniz? Siz teflon tava mısınız?
Değil mi Sayın Çömez? Kültür Turizm Bakanı da otellerden sorumlu değilmiş anladığımız kadarıyla.
Kültür Turizm Bakanı sadece kendi otellerinden para kazanmaktan sorumlu, cebini şişirmekten sorumlu. Ve kendi, kendi şirketleri marifetiyle bu yanan otellere, ruhsatlarının denetlenmediği otellere müşteri pazarlayıp onlardan rant elde etmekten sorumlu. Bakın mecliste de söyledim, bir kere daha söylüyorum. Kartalkaya'da yanan oteldeki müşterilerin çoğunun rezervasyonu şu anki Turizm Bakanı, Kültür Turizm Bakanı'nın E T S şirketi üzerinden yapıldı. Bunun denetlemesini yapan da E T S'den getirip bakanlığında genel müdür yaptığı bir hanımefendidir. Böyle bir kokuşmuş düzen olur mu? O ölen, o hayatını kaybeden, yangınların arasında, alevlerin arasında hayata veda eden insanların parası şu anda Kültür ve Turizm Bakanı'nın cebindedir. Utanması lazım, arlanması lazım. Böyle bir insanların yönettiği bir ülke haline geldi. İç karartıcı şeyler söylüyorum ama Serap Hanım, lütfen bizi izleyenler kusura bakmasın.
Hepsi doğru.
Sorunları biliyoruz, dertleri biliyoruz, çözümleri de biliyoruz. Tek sorunumuz var şu anda, tek önceliğimiz var. Bu ceberutlardan kurtulmak. Bunlardan kurtulduğumuz zaman Türkiye nefes alacak. Biz dertleri de biliyoruz, çözümleri de biliyoruz. Bu millete deva olacak bütün gücümüz, kudretimiz var. Millet bu konuda da lütfen e, üzülmesin ve e, müsterih olsun.